Ha şu işe bak da. Ha burayı otel ettik kendimize. Dönüp dönüp gene buraya geliyorsun. Eskiden hiç bilmediğim bir yer. Tüh. Lan! Ha siz burada ne arıyorsunuz gene?
E dayı sana bir şeyler getirdi işte.
Ulan ha bu ne? Bütün evi buraya taşımışsınız da.
Allah Allah. Hem kaçağa yardım yataklık yapalım, sonra da azar işitelim. Of ya.
Uy, dayısının gülü, dayısının bülbülü. Ha sen ne diyorsun? Gel bakayım dayın seni bir öpsün, gel. Dayın kurban olsun. Tatlım benim. Ha bu soğukta sizi de buraya kadar getirdik de ona canım sıkılıyor da.
Dayıcığım olur mu öyle laf? Biz senin bunu neden yaptığını çok iyi biliyoruz.
Evlatların için yaptığını biliyoruz.
Uy. O neydi? Ha beni duygulandırdınız gibi de. Gelin bakayım buraya, gelin. <laughs> Gel bakayım buraya. Ha gelin bakayım. Gel, gelin. <laughs> Ha canlarım. İnsanın böyle ailesi oldu mu sırtı yere gelmez ha. Gelin, gelin, gelin.
Dayı.
<laughs>
Uy Fatih, yüreğimi ağzıma getirdin de. Ha böyle kapı çalınır mı polis zannettim de.
Gelecek yakında o yürek ağzımıza hepimizin.
Uy Fatih selamın gavren ha bu nasıl konuşuk?
Hala. Nerede o?
Kim?
Sarı kız.
Sarı kız kimdi?
Ya sarı kız sizin inek.
Uy Allah'ım başımıza kötü bir şey gelmesin ya Rabbim. Sen bizleri ha bunlarla sınama ya Rabbim. Sen bizleri hayırlarla sına güzel. Ah ah. Keşke abimin yerini bileydim de adalete teslim edeydim. Adaletin kestiği parmak acımaz. Abim de olsa ben esas adalete bakarım. Öyle bir insanım. Neyse. Gideyim de ocakta yemeğim var idi. Ben ona bakayım. Fasulye pişirdiydim. Zaten evde bu kadarız. Öyle yani.
Anacığım ne diyorsun sen ya?
Başım çatlay zaten. Konuşmak yok ha bu evde artık. Telefon falan da açmayacaksınız. Çıt çıkarmayacaksınız. Anladınız mı?
Ne oldu şimdi böyle ya?
Ne bileyim aşkım ya iyice.
Konuşmak yok demedim mi ben size? Ne dedim şimdi ben? Çıt yok.
Hani namaza mı gideceksin? Tamam anacığım tamam gel tamam. Yok tamam bir şey yok. Tamam, tamam yok bir şey. Tamam. Konuşmuyoruz tamam.
Reis baba! Reis baba! Reis baba!
Lan! Damat! Sen ne arıyorsun burada? Ha? Ben sana Zeynep'i evde yalnız bırakıp sokağa çıkma demedim mi?
Sen teslim olmazsan ömür boyu yalnız kalacak zaten.
Ne diyorsun sen be?
Ya reis baba, sen burada kaçak kaçak biz ne hallerdeyiz biliyor musun?
O ne demek lan?
Ya evde konuşamaz hale geldik. Aile içi iletişimimiz sıfıra indi. Polisler bizi dinliyormuş. Dün evime geldiler.
Ulan siz de konuşmayın. Dır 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 konuşmayın. Tutun çenenizi. Çenesi düşük herifler gibi. Dinlettirmeyin kendinizi polise be.
Ha biz mi dinlettiriyoruz? Polis bizi niye arıyor? Niye dinliyor? Sen firar ettiğin için. Reis baba bak teslim ol. Çocuklarımın geleceği tehlike altında.
Hadi. Asıl benim çocuklarımın, torunlarımın geleceği tehlike altında. O herifle siz baş edemezsiniz, anladın mı?
Ya ne fark eder? Senin çocukların, torunların, benim çocuklarım, torunlarım.
Ben teslim olmam, tamam mı?
Torunlarını Ertan mı büyütsün istiyorsun?
Lan sen ne saçmalıyorsun be?
Yemin ediyorum seni ihbar ederim. Bak yemin ediyorum seni ihbar ederim. Çocuklarım için yaparım bunu.
O Vahit denen herifle siz baş edemezsiniz, anladın mı? O herif öyle sinsi sinsi her tarafa girer çıkar, anladın mı? Ulan sen, ulan sen ne halt edeceksin ulan? Ulan sen daha tabancayı kendi bacağına sıkmış bir adamsın be. Sen bunu başarabilir misin?
Ben herkesle baş ederim. Fatih Şekercizadeyim ben. En derine inmiş oradan çıkmış adamım ben.
Tamam, o zaman sen git ihbar et. Ama ben teslim olmayacağım, tamam mı?
Ya reis babacığım bak gözünü seveyim teslim ol bak yardım yataklıktan içeri alacaklar bizi. Sen Vahit'i bulacağım bulacağım diyorsun. Burada kaçak kaçak oturuyorsun. Nasıl yararın dokunabilir ki?
Ulan bana bak. Ben burada böyle birkaç gün saklanırım. Ha onlar beni unutur. Ben ondan sonra çıkar o herifin ensesine binerim, anladın mı?
İşte unutmuyorlar ki. Polisler diyorum dün evime geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.